Çoğu ilişki hemen hemen aynı şekilde başlar. Erkek ilk hamleleri yapar ve kadın yavaş yavaş onun yakınlaşmasına izin verir. Bu hamleler değişebilir. Bazı erkekler sadece mesaj atar, arar ve bir kızı dışarı davet eder. Diğerleri onu kazanmak için daha romantik jestler yapar. Ve kadın erkekten daha ilgili olsa bile yakınlaşmadan önce genellikle biraz geri durur. Herhangi bir yakınlık yaşanmadan önce elde edilmesi zor numarası yapabilir. İlk seferin ne zaman olacağına genellikle onun karar verdiğini tahmin etmek zor değil. Bazı kadınlar bunu daha da ileri götürür. Hediyeler veya para gibi belirli ayrıcalıklar elde etmek için vücutlarına erişimi kaldıraç olarak kullanırlar. Bu nedenle sonunda genellikle erkeğin seks istediği ve kadının onun seks yapıp yapmayacağına karar verdiği bir dinamiğe dönüşür. Bu yüzden bu videoda yalvarmadan, baskı yapmadan veya kendinizi küçük düşürmeden nasıl seks yapacağınızı anlatacağım. Açık olalım, kadınlar da erkekler kadar seks ister. Yapmasalardı insanlık bu noktaya gelemezdi. Ancak asıl soru şu: kadınlar neden o ilk yakınlık anını geciktiriyor? Bunun üç ana nedeni var. Birincisi, her kadın erkeklerin avcı olmak üzere yaratıldığını bilir. Seks ödüldür. Yakalayabilirsen yakala oyununu ne kadar uzun süre oynarsa, erkek o kadar duygusal olarak dahil olur. Eğer kadın yatağa çok hızlı atlarsa, erkek bir bağ kurmaya vakit bulamaz ve kadın en güçlü kartlarından birini kaybeder. İkincisi, kadınlar erkeklerin seksten sonra ortadan kaybolabileceğinin farkındadır. Erkek istediğini elde ettiğinde peşinden gitme dürtüsü kaybolur. Bu yüzden eğer kadın erkeğin etrafta kalmasını umursamıyorsa ve sadece kendisi biraz eğlenmek istiyorsa onunla hemen yatabilir. Hatta ilk buluşmada veya tanıştıkları gün bile. Ancak kadın onda potansiyel görüyorsa, bağlantıyı değerli buluyorsa erteleyecektir. Bu şekilde kendini daha değerli gösterir ve erkeğin ona duygusal olarak yatırım yapmasını sağlar. Üçüncüsü, bazen onu istemiyor. Belki de henüz karar vermemiştir. Belki de hala eski sevgilisine takılıp kalmıştır ve bu adamı sadece bir dikkat dağıtıcı olarak kullanmaktadır. Belki de onu sadece bir arkadaş olarak görüyordur veya bir sponsor ve başka biri fiziksel faydalar elde ediyordur. Kısacası eğer seks yapmayı reddediyorsa bu sadece sizden hoşlanmadığı anlamına gelebilir. Şimdi erkeklerin yaptığı en yaygın hatadan bahsedelim. Kadınlar bu şekilde davranır çünkü biz genellikle seksi bir kaide üzerine koyarız. Bunun nihai hedefmiş gibi davranırız ve kadınlar bu tutumu kendi avantajlarına kullanırlar.
Peki ya o kendini geri çekiyorsa ne yaparsın? Uzaklaşıp başka birini arayabilirsin. Ama bu mantığı hayattaki her şeyde kullanırsan bir şeyler zorlaştığında bırakırsın. Onu sarhoş etmeyi deneyebilirsin ama bu her zaman işe yaramaz ve dürüst olmak gerekirse sarhoş olmayan biriyle yatmak pek de tatmin edici veya etik değildir. Neyse ki daha iyi bir yol var. Kendinizi alçaltmadan veya ona baskı yapmadan doğal bir şekilde çekim yaratmanın ve sekse doğru ilerlemenin bir yolu. Sadece çoğu erkek gibi davranmaktan kaçınmanız gerekiyor. Onlar genellikle iki kategoriye ayrılır. Birincisi, sadece seks peşinde olan erkeklerdir. Açık sözlü olabilirler veya bunu gizlemeye çalışabilirler ancak kadınlar bunu hemen anlayabilirler. Doğal olarak kadınlar bunu kapatırlar. Kimse kullanılmak istemez. İkinci tip, sırılsıklam aşık ve bağlanmaya hazır, romantik erkeklerdir. Kadınlar da bunu anlar ve işleri uzatmaya başlarlar. Adam açıkça hiçbir yere gitmiyordur. Bu yüzden kadın hiçbir aciliyet hissetmez. Sorun şu: İlk durumda kadın kullanılmış hisseder. İkinci durumda kontrolün kendisinde olduğunu hisseder. Her ikisinde de hızı belirleyen odur. Senin işin mi? Niyetlerini gizle, seksi son oyunun haline getirme. Ancak aşık bir Romeo gibi de davranma. Başlangıçta güven ve rahatlık oluşturmaya odaklan. Temel bu. Onun sizinle konuşurken rahatlamasını istersiniz. Bu yaklaşımı bir kadını size aşık etmenin en kolay yolu adlı videomda daha ayrıntılı olarak açıklıyorum. Açıklamayı kontrol edin veya ekranda beliren bağlantıya tıklayın. Ama kısaca kendinizden bahsedin, ona karşı gerçek bir ilgi gösterin ve ortak bir zemin bulun. Aynı dalga boyundayız havasını yaratın. Sadece konuşurken her şeyi biraz daha iyi anlayan biri gibi göründüğünüzden emin olun. Zeka bir güç biçimidir. Ama sohbete hakim olmayın. Etrafınızda aptal hissederse kendini kapatır. İşin sırrı, onu küçük hissettirmeden kendinize güvenmektir. Şimdi merak ediyor olabilirsiniz. Arkadaşlık bölgesinden nasıl kaçınırsınız? Kolay. Fiziksel gerginliği erken oluşturmaya başlayın. Konuşmanın yaklaşık otuzuncu dakikasında daha rahatladığında ona dokunmak için ince bahaneler bulun. Belki yüzüğüne yorum yaparsınız ve bakmak için elini tutarsınız. Eğilip parfümünü kokluyormuş gibi yapın. Kulağına bir şeyler fısıldayın. Kişisel alanına yavaşça girin. Eğer o da kabul ederse öpüşmeye geçin.
Ama acele etmeyin. Konuşmaya devam edin. Onu ellemeyin. Ve kesinlikle güzelliğini övmeye veya onun o olduğunu söylemeye başlamayın. Sakin olun ve mesafeyi yavaş yavaş kapatın. Bu şekilde doğal hissettirir ve onun en büyük aracını elinden almış olursunuz. Seks ne zaman gerçekleşeceği üzerindeki kontrol. Çünkü artık konu baştan çıkarma değil, sadece bağınızın devamı. Eğer içki içiyorsanız biraz alkol ikinizin de rahatlamasına yardımcı olabilir ama aşırıya kaçmayın. Ne kadar rahat olduğunu izleyin. Eğer önce o size dokunmaya başlarsa ilerlemek için hazırsınız demektir. Eğer hala gerginse bir sonraki buluşmayı bekle. Unutma, fiziksel yakınlık doğal bir bağlantının sonucu olmalı, hedef değil. İlk öpücüğün ardından acele etme. Biraz öp, sonra dur ve sohbet et. Sonra tekrar öp. Belki boynunu veya kulağının arkasını öp, arzuyu ateşleyecek bir şey. Eğer açıkça uyarılmışsa onu davet et. İşaretleri fark edeceksin. Nefes alışı, vücut dili. Ama her şeyin yolunda gideceğini varsayma. Tereddüt bekle. Direnç için hazır ol. İşte bir örnek. Şöyle diyebilir, hiçbir şey denemeyeceksin, değil mi? Mizahla cevap ver. Komik, ben de sana aynı şeyi sormak üzereydim. Eğer yapmayacağım derse, iyi çünkü kolay değilim, de. Bu senaryoyu tersine çevirir. Şimdi takip edilen sensin. Bir tane daha. Arkadaşım ikinci buluşmada bir adamla yattı ve o da onu terk etti. Diyorsun ki, arkadaşım ilk buluşmada karısıyla birlikte oldu ve beş yıldır evliler. Bu hikaye tabanlı bir öneridir. Ona farklı bir örnek vererek korkusunu yeniden çerçevelendiriyorsun. Ancak bazen net bir hayır cevabı alırsın. Bu gece hazır değilim ve sorun değil. Adet döneminde olabilir veya sadece havasında olmayabilir. Zorlama. Eğer senden hoşlanıyorsa bir sonraki buluşmada işler yoluna girecektir. Daha sonra ilerlemek için geri adım atabilmek güçlü bir harekettir. Çoğu erkek ya pes eder ya da çok fazla zorlar. Orta yolu bul, kararlı ama saygılı. Eğer seni öpmek istemiyorsa zorlama. Etrafta kal, biraz daha sohbet et. Sonra belki on beş dakika sonra tekrar dene. Ancak birden fazla buluşmaya gidersen ve o samimiyeti sürekli ertelemeye devam ederse doğrudan ol. Şöyle bir şey söyleyin. Ben bir erkeğim ve doğal olarak hoşlandığım bir kadınla seks yapmak isteyeceğim.
Burada kimseyle yatmıyorum ama öpüşmek ve seks flörtün normal ve sağlıklı bir parçasıdır. Bir kadın bunu reddetmeye devam ederse, bunun ciddi olmadığının bir işareti olduğunu düşünüyorum. Hala tereddüt ediyorsa ve altı aya ihtiyacı var diyorsa uzaklaşın. Niyetinizi göstereceksiniz ama aynı zamanda özgüveninizi de. Ona şunu bildiriyorsunuz: Bu ilişki ilerler ya da biter. Her iki durumda da kontrol sizde. Son düşünceler. Yalvarmadan veya aşağılanmadan seks istiyorsanız önce güven oluşturun. Onun ilk adımı atmasını beklemeyin. Bunun yakınlaşmanın doğal bir parçası olmasına izin verin. Onun başınıza gelen en iyi şeymiş gibi davranmayın. Seks için hediyeler veya iltifatlar satın almaya çalışmayın. Onunla birlikte olmaktan zevk aldığınızı gösterin ve yakınlığın doğal bir sonraki adım olarak gelmesine izin verin. Ve eğer oyun oynuyorsa uzaklaşın. Çünkü sorumlu olan sensin. Bu ipuçlarını uygula, deneyimlerini yorumlarda paylaş ve ilk buluşmalarda senin için neyin işe yaradığını bana bildir. Beğenmeyi, abone olmayı ve kanalımdaki bir sonraki videoları izlemeyi unutma. Yakında görüşmek üzere.